Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Ben yine yaprak güzellerimle geldim. Çünkü abonelerimden Nevin Haydaroğlu yaprak güzellerini çok seviyormuş. Tekrar gösterir misiniz dedi. Ben de onun için çekiyorum. Siz de görün istedim arkadaşlar. Bakın şu yapraklarının formatının güzelliğine. Bu bir saksıda iki çeşit. Hem bu hem de şu koyu olan kıvır kıvır yapraklı olanım var. Tabi artık saksısına sığmamaya başladı. Sonra bunu da yine e, ayıracağım birbirinden. Ama ikisi bir arada kardeş kardeş çok güzel e, büyüdü, geliştiler. Şurada da pembeli kıvırcık olanım var. Görüyorsunuz kıvır kıvır pembiş pembiş yaprakları ne kadar güzel. Şurada da askeri desenli olanım var. Bakın şöyle, ben öyle söylüyorum, böyle kamuflaj, askeri kamuflaj kıyafetleri gibi çizgileri. Evet, buradakiler böyle. Hemen size diğerlerini de göstereyim. Bu ikisi de aynı cins, aynı tür yaprak güzeli arkadaşlar. Bunun yaprak formatı da bu şekilde. Orta göbekte biraz pembelik var. Beyazlı pembeli. Böyle koyu renk. Şuradaki de yine aynı tür. Bakın buradaki de açık renge doğru dönüyor. Yaprağın göbek kısmı. Bu da çok güzel gelişti. Diğerlerini de göstereyim size. Burada da böyle yayılan, kendinden geçen, yerini seven bir yaprak güzelim var. Bu da çok güzel formatta. Bu da böyle kıvır kıvır. Çok hoş bir formatı var bakın yapraklarının. Çok güzel. Ve bunu ben böyle serbest bıraktım. Daha çok hoşuma gitti. Zaten alanım geniş, yer geniş olduğu için o da böyle kafasına göre takılarak büyüyor. Şu alttakileri de göstereyim size. Burada da yaprak güzellerim var yine. Burada yeşilli beyazlı olan var. Şurada yine yaprak formatı böyle ortası daha koyu, daha ince yapraklı olan var. Şurada da böyle ortası şuna çok yakın aslında. Şu daha koyu. E, bu biraz ona göre yaprak formatı biraz daha farklı. Şöyle ikisini bir göstereyim. Bu da ayrı bir tonda yine bir yaprak güzeli. Sanki üzerine boya dökülmüş gibi, bakar mısınız formatına? Evet arkadaşlar, yaprak güzellerim bu şekilde. Nevin Hanım'ı da kırmamış oldum. Onun için de tekrar yayınlamış oldum yaprak güzellerimi. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun arkadaşlar. Ee, bakım bilgim de geçmiş videolarda mevcut. İzlemek isteyenler geçmiş videolardan bakabilirler yaprak güzeli bakımına. Evet, son hali bu şekilde yaprak güzellerimin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.